Merhaba arkadaşlar. Bu menüde menüye rozet ekleyeceğiz. Yani etiket ekleyeceğiz. Etiket dediğim kısım şu kısım. Şurada gördüğünüz gibi mağazanın üzerinde yeni yazıyor. İşte ürünlerin üzerinde yeni yazıyor. Böyle bir etiket eklemek isterseniz e, bu etiket nasıl eklenir onu göstereceğim. Yani atıyorum e, ürünlerin üzerindeki yeniyi değiştireceğiz. Diyeceğiz ki indirimli ürünler, kampanyalı ürünler. Kendinize böyle bir kategori açtığınız zaman e, o şekilde kişi o kısma girmeden, ürünlere girmeden ekleyeceğimiz rozetle e, kişileri yönlendirebilirsiniz. Yani atıyorum burada ürünler yazar. Burada e, farklı ürünler yazarsınız. E, mesela işte kampanyalı ürünler üstüne de yazarsınız indirimdekiler. Yani bu tamamen sizin kendinize kalmış olay. Ben sadece nasıl yapıldığını göstereyim. Öncelikle e, görünümden tekrar menüler kısmına geliyoruz. Bu kısımları biraz e, vaktimizi alıyor ama açtıktan sonra hızlı şekilde ilerleyeceğiz. Burada düzenleme yapmak istediğimiz menü bizim ana sayfanın üzerindekiler. Yani şu ana sayfa, ana menü dediğimiz menü kısmı, üst çubuk dediğimiz kısım. Oradakileri de yapacağız. Bunun için en üst tarafta ekran tercihleri diye bir kısım var arkadaşlar. Ekran tercihlerine geliyorsunuz. Açıklamaları aktifleştiriyorsunuz. Aktifleştirdikten sonra menülere geliyorsunuz. Atıyorum üst menüye geldik. Şurada new yazıyor. Yani new yeni demek. Buradaki e, yeniden bahsediyor arkadaşlar. Normalde bu açıklama kısmını aktif etmezseniz orası gelmez. Şöyle yapalım, hatta göstereyim. Gördüğünüz gibi burada herhangi bir şey gelmiyor. Açıklamaya new dedik. Diğer kısımları da yine buradan yapacağız arkadaşlar. Farklı buradan e, işlemleri de yapacağız. Sadece ben kafanız karışmasın diye kısa kısa göstermek istedim. Açıklama kısmında new yazdı. Buna diyelim ki kampanyalı ürünler ya da indirimli. Mesela diyelim ki menüyü kaydet. Kaydettim. Şurada sayfayı yenileyelim. Gördüğünüz gibi indirimli yazıyor arkadaşlar ürünler kısmında. Yani balon oluşturma bu şekilde. İsterseniz hakkınızda kısmına da gelerek oraya da ekleyebilirsiniz. Yani açıklama tümüne açıklama ekleyebilirsiniz. Sadece bu ürünlere özel değil. Açıklama dediğiniz kısma ne eklerseniz bu üst kısma rozet olarak çıkacaktır. Bir sonraki eğitimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.